Başlıyor. Kolesterol ilk defa bu kadar çok etrafında diye.
Böyle şuradan duralım. Böyle bir aksınlar.
Yazmadan önce şey. Yani ben sabah hani bereketli. Evet,
Ben sizin yeni göreceğim.
Ne yapalım? Girelim oturalım mı isterseniz?
Nasıl isterseniz bir yer.
Siz bilirsiniz. Şimdi fotoğraf sergisi var. Sonra da bakarsınız. İsterseniz kalabalık Hayır, beraber
Girmiyor. Herkes sırayla giriyor. İlk önce ben girmiyorum. Hayır, ilk önce girmiyorum.
ama şey başkan da. Başkanım girelim mi acaba?
Merhaba.
Sağ olun Sultanım. Bağışlasın Sultanım. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hadi beraber.
Sayın Başkanım, bendeyiz efendim, evet.
Bu aslında bu toplantı bir anma toplantısından çok bir Yaşar Kemal'in tutkusu olan, öncülüğünü yaptığı bir çevre duyarlılığı, çevre bilinci, doğa sevgisi ve insan-doğa ilişkisinde insanın ancak doğa ile barışık olarak değerlerini, insanlığını, sağlığını, psikolojisini, toplumsal dayanışmasını sürdürebileceği anlayışını hatırlatacak bir çağrı aslında bu. Benim de başlıca derdim doğadır. Kendimi bildim bileli benim dostum doğadır. Dünyamız tükeniyor. Birçok hayvanın, birçok ağacın, birçok böceğin, birçok kuşun soyu tükendi. Bundan sonra insanların soyu diyecektim, dilim varmadı. İnsanoğlu bu kötü durumu sürdürmeyecek, doğayla barışacaktır. Beni okuyanlar karamsar olmasınlar. İyi ki dünyaya geldik, yaşadık, ışığı gördük. Ya gelmeseydik, ya bu güzellikleri görmeseydik.
Yaşar Kemal Vakfı Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Ayşe Semiha Baran Gökçeli.
Yaşar Kemal, Anadolu uygarlığının zirvelerinden gürleyerek gelen bir nehir gibi bu coğrafyanın kültür birikimini omuzlarında taşıdı. Anadolu'nun sesi oldu, sözü oldu. Bize birbirimizle, doğamızla, geçmişimizle ve geleceğimizle uyumu en usta, en yalın haliyle anlattı. Bu topraklardaki çok renkliliğin, çok sesliliğin, çok nefesliliğin eşsiz manzaraları onun eserlerinde hayat buldu. Onunla beraber kimi zaman İnce Mehmet olup dağlarda göğsümüzü adaletsizliğe siper ettik, kimi zaman Meryemce anayla haksızlıklara karşı direndik. Çünkü Yaşar Kemal bu toplumun vicdanıydı. O yaşamı boyunca öyle büyük bir eser ortaya koydu ki ömrü yaşam süresini aştı. Gök kubbenin altında zaman var oldukça yankılanacak bir ses bıraktı. Yaşamıyla Anadolu'dan bütün dünyaya yayılan ve yeryüzünün bütün kültürlerini kucaklayan sonsuz bir destan oldu. Barışı, sevgiyi ve demokrasiyi anlatan. Bir büyük usta bir söyleşisinde şöyle diyordu: Ben insandan ve doğadan hiçbir zaman umudumu kesmedim. Yaşadığı bütün zorluklara rağmen bu umutla hiç yorulmadan yazdı, söyledi ve adaletsizliklerin karşısında dimdik durdu. Ne mutlu bize ki bugün burada Yaşar Kemal sayesinde bir kez daha buluştuk. İzmir'de böylesine değerli bir sempozyuma kucak açmaktan gurur duyuyoruz. Bu sempozyumu mümkün kılan Yaşar Kemal Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı çok kıymetli Ayşe Semiha Baran Hanımefendi'ye ve emek veren tüm arkadaşlarıma en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Öğretim üyesi Sayın Doktor Michael Ellison. Hoş geldiniz efendim ve oturumumuzun moderatörü.
Right on the edge where oral literature is transformed to written literature. And because of the special history of Turkey, Anatolia, this happened in the 20th century. In other cultures, in other countries, this was many hundred years ago. So this is an absolutely unique position. Horrible noise on my... And in fact, it's the story of this also. They are born as normal men phenomena.
Or let's take Kill the Serpent, Bilani Ünlücer.
So I think I'll pick up almost where Lucian left off, because as a contemporary composer who actually first came to Turkey in 1997, and even though I don't live here now, I've had my whole time from then until today framed by Yaşar Kemal's work. Da ışıyacaktı. Deniz süt limandı, apaktı. Küreklerin şıpartışından başka ses yoktu. Martılar daha uyanmamıştı.
Kendisiyle 1960'larda tanıştık. 1960'lar aslında hepimizin biraz çocuk olduğu bir zamandı, bir Türkiye'ydi. Çünkü Türkiye İşçi Partisi vardı. Yaşar Kemal'le ama biz İstanbul'da tanıştık. Ben Ankara'da üniversite öğrencisiydim o sırada. Çok yakın dost olduk. Ne zaman, nasıl, hangi koşullarda aklımda değil ama bir anda böyle arkadaş olduk Yaşar Kemal'le. Benim Yaşar Kemal'im çocuktu.
Biz onun kanını yerde koyarsak, onun kanını dökeni yaşatırsak, işte böyle eder Halil de. Torunumu alır da gider. Oğlunu alır da kaçar. Köyün bütün çocuklarını da alıp kaçıracak.
Hasan! Hasan'ım! Yavrum! Gel! Yavrum! Ana! Ana! Yavrum!
Gördüğünüz gibi çok uzun yıllar kapsayan bir dostluk ve anılar. Şimdi mikrofonu Bu sürpriz için çok teşekkür ederim. O kadar mutlu oldum. Hem kameranın önündeyim, Esme rolünü oynuyorum. Bir saniye sonra kameranın arkasına geçiyorum. Yönetmen olarak şey yapıyorum, komut veriyorum falan. Böyle o kadar zor bir çalışma oldu. <clears throat> Neyse, zar zor filmi bitirdik ama ben böyle her gün ah ben ne yaptım, ah ben ne yaptım endişeleri içinde. Sonra film bitti. Siz de şahit oldunuz galiba, bilmiyorum <laughs> durumla. Heyecan, ben film bitti. O zaman şimdiki gibi şimdi dijital üretiliyor filmler. Yani anında yönetmen gayet konforlu oturuyor böyle oturduğu koltuğunda, ona özel yer yapılıyor. Önünde ne deniyor ona? Monitör. Ondan sonra o seyrediyor, yani anında seyrediyor. Onu beğenmedim diyor, oyunu bir daha şey yapsın diyor, bir daha çekeriz diyor falan. Bu konfora sahip şimdiki oyuncular. O dönem ben Yılanı Öldürseler'i çektiğim dönemde daha bu konfor ve bu şey yoktu, dijitale geçilmemişti. Yani filmleri Adana'da çektik. Ondan sonra aradan bir ay geçtikten sonra ancak ne yaptığınızı yıkanıyor, İstanbul'a geliyor, laboratuvarda yıkanıyor, ondan sonra seyrediliyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Bir ay şey çekiyorsunuz böyle, sancılar çekiyorsunuz. Ben gerçekten samimi söylüyorum, o bir ay ben ne çektim biliyor musunuz? Üzüntümden uyku hastalığına kapıldım. Yani <laughs> öyle, ben teşhisi öyle koydum. Ah ben acaba ne yaptım? Görmüyorum, hiçbir şey görmüyorum ya, sadece çekildi. Ben ne yaptım acaba, ne yaptım acaba, ne yaptım? Böyle giyiniyordum, sokağa çıkacağım. Şey oluyordum böyle, canım istemiyordu, soyunuyordum, tekrar yatağa giriyordum falan böyle <laughs> haber gelene kadar. Ondan sonra bir gün bir telefon çaldı. Filmin yapımcısı, ya Türkan Hanım dedi, ben bir iki sahne seyrettim, çok güzel olmuş dedi. Ben sahi mi söylüyorsunuz diye başladım o bir ayın birikimi hüngür hüngür ağlamaya. Ondan sonra işte sevgili Yaşar Kemal izledi. Ne, vay be çok güzel bir çekmişsin demişti. Ne diye öyle söylemişti galiba.
Müthiş.
<laughs> Vay be güzel çekmişsin dedi.
Müthiş.
Ondan o iltifatı almak düşünebiliyor musunuz? Ne kadar, yani bunun karşılığı olamaz, o mutluluğun karşılığı. Onu yani Yaşar Kemal tarafından takdir edilmek. Yaşar Kemal'le
Bu yaşadıklarımı hiçbir zaman unutamayacağım. En güzel anılarım. Yaşar Kemal her zaman aramızda kitaplarıyla bizlerle beraber diyorum.
Bu değerli Sayın Ellison'a İzmir Büyükşehir Belediyesi ailesi adına teşekkür plaketini ve altın madalya. Ve değerli Rektörümüz şu anda devam edecek. Konuşmasından işte eserlerinin ölümsüzlüğü vurgulamıştı konuşmasında ve Sayın Michael Ellison'a bu kıymetli konuşmalar için çok teşekkür ediyoruz ve Muhteşem Deniz Sözü eserini ve bu kıymetli oturum için imza edilmiş olacak.
Yaşa, altın gümüş orada sırmalar saça. Altın gümüş orada sırmalar saça. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaça. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaça. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Bu kıymetli mücadele sözüne imza edilmiş. Sayın Mustafa Kemal.